Ben Anadolu'yum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle eş. Akşam sefasından, ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum, yiğidim, çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum var, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat, bir kızım var Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki kızım var, Seyhan, Ceyhan, kıskançlık verirler ya da, her nesneye can verilir yeşil Çukurova'da. Bir oğlum var, uzun boyludur, rengi kızıl ya, bir kızım vardır, kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Laz'ım, Çerkez'im, Karapapağım, Dadaş'ım. Dedik ya, bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Laz'ım, Hazar Denizi'nde Abhaz'ım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te Ahlat, Van'da Gevaş'ım. Ben Bingöl dağlarında çobanım, Muş ile kardeşim. Hakkari'de Ahmed-i Hani, Fegiye Teyrana kuşum. Ben Cizre yollarında Memuzin ile yoldaşım. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'nda pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Halilur Rahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gakkoş'um. Ben Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaş'ım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Neccar'a yoldaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım.
Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Ben Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Kars'ta Karapapak, Marmara'da Mamoş'um. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim'in ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana, Yunus, Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili kendine gel. Sen bensin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı, yeğen, ben eşim. Ya Rabbi sana arzu-yu niyazım var. Ayırma beni haktan. Ya Rabbi koru beni düşmanlardan, dış mihraklardan. 35 yıldır ne baharım var ne yazım, mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum.